Ay, bu kadar küçük mü var? Neyse çıkayım. <laughs> Çok heyecanlıyım ben. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bugün yirmi üç Nisan için bir tane gösteri göstereceğiz. Yine söylüyorum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bugün küçüklerin ve üniversitelerin sınıfıyla gösteri yapıyoruz. Bugün eğlenme gündür. Bugün neşe doluydur. Atatürk bize bu armağanı vermezseydi kim bilir biz o hapishanelerde çok boş boş dururduk. Atatürk bize armağanını hediye ederek biz de bugüne kavuşabildik. Atatürk bizi çok sever. Bunu biliyorsunuz ki. Atatürk çocukları her insanı çok sever. Kötüleri bizim elimizden kurtardı. Atatürk bunu doğruluk doğru yaptı. Ya bir insan paylaşacaktı ya Atatürk izin verecekti. Atatürk bu dünyanın sahibidir. O nasıl ne isterse o olur. Ya paylaşmaz ya pay- paylaşır. yirmi üç Nisan'da ilk önce ana sınıflarını çağırıyoruz. Ana sınıflarını davet ediyoruz. <laughs> Neyse ben de burada durayım da onları izleyeyim. Ne olacak ki? Gelin arkadaşlar. Geliyoruz be. Sana ne? Üf. Çocuklar size kurduğum sırayı kurun. Hadi siz de girin çocuklar. Ay pardon.
Annesinin kızı baksana sonuncu olmuş. Öpsem şunu bir. Sağ ol anne, sağ ol ama şimdi olmaz. yirmi üç Nisan'dayız sona kadar. Ay hocama söyleyeyim de şey, tuvalete gitmem lazım ya. Öğretmenim nerede şimdi benim? Öğretmenim. Yok öğretmenim bulamıyorum. Neyse ben en iyisi gideyim. Pardon pardon çok acil çok acil çok acil. Pardon pardon çok acil. Lütfen. Ay. Şimdiden kötü başladı. Utanıyorum ya. Neyse şuraya gideyim. Şu perdeyi de açsam bir. Ah siz demeyin, durun durun. İstemeyin. Ay perdeyi en iyisi kapatayım. Ay şuradan mı kapatamıyorum? Arkadaşlar lütfen bakmayın. Ay utanıyorum. Çiş. Bakmadığınız için teşekkürler. <laughs> Neyse şuradan geçeyim ya. Çiş. Küçükler hala mı toplanmamış? Yok bunlar sıralarını unuttu kesin bak. Çocuklar unuttunuz mu? Evet öğretmenim. Öğretmenim değil. Abla deyin bana yeter. Tamam abla unuttuk. Aferin. Gelin yaranız nerede? Yarımız gelmedi daha. Pandiş gel. Pandiş. Kardeşim gel. Abla tek bana pan kardeşim de. Tamam kardeşim. O senin kardeşin mi? Herhalde canım. Oy. İnşallah gösteriyi sergileyecek. Hadi gelin öbür yarınız. Gel Flamingo. Gel gel sen de gel hadi. Tamam. Hmm, yirmi üç Nisan'ın marşını söyleyeyim bakayım. O ne marş söyleme, çok çirkin. Her neyse marş olsun ne olacak ki? Ama inşallah başlayacağız. Dediğimizi söyleyin ya, beni oyalatıyorsunuz ona göre. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hem neşeyle doluyor insan. Aferin. İkinci söze geçiyoruz şimdi. Burada hiç alkış olmayacak. Seyircilerimize sonradan üçüncü seçeneğe gelin. Hatırlıyorsunuz değil mi üçüncü seçeneğe kadar? Evet. Tamam çocuklar. Yanmayın tamam mı?
Hadi. Bugün bir de biz kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç, ay pardon, üç Nisan. Hem neşeyle doluyor insan. İşte bugün Atatürk'ten bir armağan. Sonra hemen padişah kovuldu. Ay pardon amca. Bugün yirmi üç Nisan. Hem neşeyle doluyor insan. Bir de biz kuruldu mu? Tamam, bitmiş sanırım. Atatürk'ten armağan söyledik mi? Ya söylemesek de olur abla ya. Aslında doğru söylüyorsun ama neyse. Yani söylememiz gerekiyor. Küçüklere bir alkış. Teşekkürler. Küçükler benim arkamdan takip edin. Sırayı düzgün kullanın. Ana sınıfına teşekkür ediyoruz. Bugün Atatürk'ten bir armağandı. Bunu hiç unutmuyoruz. Ve ana sınıfına da küçüklere de teşekkür ediyoruz. Aramızda yirmi üç Nisan ne olduğunu bilmiyor insanlar. yirmi üç Nisan çok özel bir bayramdır. Bayramımızın ilk günüdür. Bayram demek çok yakın demektir. Bunun için herkes bayramını çok severdir. Bayramını özenli kullanmaktadır. Bayram bizi özelleştirir. Bu bizim sadece karne günümüzdür. Bazılarımızın karne günü olabiliyor mesela. Ama mesela saatleri karıştırmıyoruz. Ona göre yirmi üç Nisan'ı tek sayıyoruz. Mesela yirmi üç Nisan en özelliğimizdir. Ama en en özellerimizdir. Şimdi neydi? Adımız nerede? sekiz Z'yi çağırıyoruz. sekiz Z'ler gelin. Kardeşim siz gelmeyin. Kaplumbağalar.
Alfabecilerden biriniz geldi. Hadi hoş geldi. Dibime girmedim kuzum. Hoşgörü. Alfabecileri tamamlamamız lazım. Of tamam, geç gelsin buraya da. Ay son olarak ben kaldım. Bu sınıf bayağı büyükmüş ha. Bakışınız. Final bonus. Bunların sınıf bayağı büyük. Aynen. Bak ben de bile şaşırdım. Yok ben senden daha çok şaşırdım. Lütfen kimse konuşmasın. Tekrar ediyorum. Lütfen tekrar kon... Sus kız. Yok tamam. Marşımıza başlıyoruz. Korkma sönmez bu şafak. Arkadaşlar bir dakika. Teker teker söylemiyoruz. Şarkı söylemiyoruz. Şimdi biz şiiri söylüyoruz. Boşluk boşluk. Korkma, sönmez bu şafaklardaki uzanan sancar. Sönmeden yurdumuzun üzerinde tutan el sunacak. O bizim, benim yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çakma. Kurban olayım çevrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana dökülen kanların sorma helal. Hakkı, hakkı tapan milletimin istiklar. Aferin çocuklar. Çok iyi yaptınız. Ay. Şimdi arkamdan takip edin beni arkadaşlar. Dönüyoruz. Başlıyoruz.
Oh, ittirme beni. Tamam. Hem niye ittirmeyeyim? İttirme. İttirme diyorsam ittirme. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Bugün en özel günümüzü de yaşadık. Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ınız hep kutlu olsun. En özel gününüzü bugün yaşadınız. Teşekkürler, teşekkürler. Ay pardon. Ay pardon. Ay öf, çok utandım. <laughs> Pardon. Ay ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ama bugün yirmi üç Nisan, bence yapmayın. Ee, rezil oldum. Doğru. Söylemeyi unuttum. Evet, çok güzel değil mi? Bugün çok güzeldi bir gün. Çekilir misin? E pardon. <laughs> Ya birazcık da sunuculuğu ben kapayım. Öğretmen bana dedi canım. Bugün bu okulda istediğinizi yapabilirsiniz. Dans, bütün her şey serbest. İstediğinizi yapın. Bugün buradaki gördüğünüz her şeyi bile yapabilirsiniz. Büyükler de. Bugün küçüklerin bayramı. Büyüklerin de olabilir. Gelebilirsiniz. Ayrılın. Ay kızım, okyanus. Ay benim adım okyanus'tu. Ay krem, nereye gittin krem? Krem gel. Öf, ne oldu anne? Krem kızım, sana krem sürecektik. Öf, bunun için mi? Adım krem zaten. Dökülmüş. Ay. Ah! Kızım iyi misin? İyiyim anne. Buraya tırmanabiliyor. Bak anne. En üstteyim. Çıngız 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 çıngız. Bak.
Hatta oynuyorum. Cıngız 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 cıngız. <laughs> Kızım bir daha yapma. Korkutuyorsun bak beni. Kulağımı tavandan atarım. Of. Ay pardon. Yani biz de mi kızılarımızı alsak? Ya alın. Kız senin şu neydi? Şu kısırın tarifini vermeyeceğim. Vermiyorum şimdi, vermiyorum. Aşk olsun okyanus. Ben şu kısırın tarifini merak ediyorum. Sen bana vermiyor musun? Yok vermiyorum ya. Bak sen, sen de bana şu yoğurdu nasıl mayalıyorsun onu öğreteceksin o zaman. O zaman söylerim kız. Öf, tamam okyanus. Başka bir zaman deseydim ben zaten sana paylaşırdım. Ya ay iyi ki de bugüneymiş ha. Her neyse be, her neyse, her neyse. Her neyse, her neyse, neyse. Ver sana ilk önce kısırın tarifini. Hayır sen ver. Allah Allah, ne oluyor size? Yok ben Selya ile takılacağım. Selya. Geliyorum kız. Bekliyorum. Üf, ne oldu? Takılalım mı senle? Takılalım. Ay. Ay. Ben bal istiyorum, bal. Hey ne yapıyorsun ya? Çekil. Nasıl sensin ya? Nasıl bir bal? Ben bal değilim. Sen çıldırmışsın. Kulağından tavana atacağım gel. Bal musun sen? Evet ben balım. Ah, ah. Bacağım acıdı. Ne? Yardım et. Allah düşüyor. Ee, ben seni böyle tutayım. Teşekkürler. Ay, iyileşti bacağım. Bal istiyorum ben, bal. Muslukmuş, ben karıştırdım. Bal nerede bal? Bal istiyorum. Bal. Ben bir baba olarak bal istiyorum. Kıymetin ne budun ne? Sen ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Bal ne? Bal ne alaka? Ben bal istiyorum. Sen kırmızı bal mısın? Tövbe estağfurullah, geçsene sen de kardeşimle mi?
Neyse biz gidelim. Gel ok, gel krem. Ya anne, eğlenmek istiyorum. Tamam hadi beş dakika. Hayır, istediğim kadar olsun. Hadi gel oyun oynayalım mı? Bak. Bak çok güzel. Ben oynamayacağım. Tamam. Şunu çok güzel yapalım. Ben de bunu yapacağım. Acaba nasıl oynanıyordur? Hmm, acaba böyle midir? Öyle midir? Böyle midir? Öyle midir? Nasıl oynandığını bile bilmiyorum ben kardeşim. Keşke bilseydim. Ah böyle hadi. Ya ya yanlış. Böyle yani. Bir, iki, iki, üç, dört. Şöyle etraf dolduracağız galiba. Birazcık sert bu. Ah. Yandı elim. Ah. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Ah. Ay. Makine üzerime devrildi ya. Neyse ben bu perdenin ikisini giyeceğim. Burada birazcık takılayım. Ya ben bu oyunun amacını anlamadım. Ana dönüyor. Çok güzel. Çok beğendim. Ay. Jürinin ortasına gitti. Sen de beni döndürür müsün? Birazcık daha. Tamam. Bu arada ne oluyor? Popitler kalkıyor. Ha, geriye mi? Evet. Bu arada ben de kayacağım. Kusura bakma. Senden olmuyor Selya. Sen birazcık uzun.